Yeni bir videoma hoş geldiniz. Karanlık mıyım ben? Yok, değilim. Işığa doğru çekim yapıyorum ya. Ütümü çıkarttım buraya, masama yine. Bugün güne giyindim. Pantolonlarımla başlayacağım. Pantolonlarımın paçalarını kısaltmam lazım arkadaşlar. 3 tane pantolonum var. Maalesef benim bu problemim. Her zaman gösterdiğim bu soundband. Böyle ben yapıştırarak yapıyorum. Çok da memnunum. Terziye götürmeme gerek kalmıyor. Biraz terzi pahalı geliyor. Şimdi pantolonu al, üzerine bir de 15-20 euro kısaltmaya ver. Her zaman gösteriyorum bunu. Böyle şey yaptıktan sonra, kıvırdıktan, kestik kıvırdıktan sonra bunu böyle arasına koyuyorum. Çoğu videolarımda gösterdim, görenler olmuştur artık zannedersem. Böyle içine alıp kıvırıyorsunuz bunu şöyle ve ütü basıyorsunuz. Şimdiye kadar hiçbiri açılmadı benim daha. Zaten 40 dereceden en fazla 40 derecede yıkanır pantolonlar. 30 derecede yıkıyorum da hani kaynatmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Yani bozulmuyor. Böyle bir başlayacağım güne. Ondan sonra çocuklara bayram hediyeleri hazırlayacağım. Onları almaya gitmem lazım. Altay'ı alacağım bugün. Hava güzel bugün. Evi sabah birazcık şöyle bir derledim, toparladım. Biraz sildim banyoları falan. Ama yarın cumartesi akşamı daha çok, daha bir temizlik yaparım, bayrama hazırlık. Yani günümüz böyle bir başlasın. Bakın etiketini dahi koparmadım. Çık etiket buradan sen ya, Allah'ım ya Rabbim. Ben nasıl bir insanım ya. Bu da. Bakın bunun etiketi de duruyor. Bunları göstermiştim. Tako'dan aldıklarım. Şöyle. Bunda Tako'da %30 indirim vardı. Bu jeans pantolonu aldım. Çok hoşuma gitti. Böyle yazlık açık renk dedim. Güzel olur giymesi. Şöyle. Başlayalım. Şurada birkaç da ütülerim var. Çok değil. Hemen 2-3 tişört var. Başlamışken onları da hemen ütüleyeceğim. Ütüyü çıkarmışken.
Domates salatasını öneriyorum. Ve biraz da ağzımız tatlansın. Tatlı sonda kabak tatlısı var. Doğal tatlılığı ve hafif şerbetiyle iftar sonrası için görüşmek üzere.
Pantolon kısaltmalarım tamam. Bu takımı da ben Tako'dan aldım arkadaşlar. %30 indirimle kuponlar vardı. Buna Buttergelb diyorlar. Tereyağı sarısı. Bu sene çok bu renk şey olacakmış yani in olacakmış. Bayramda giyerim dedim. Çok güzel böyle pantolonuyla beraber. Ve <laughs> bu takım. Şimdi ben bu pantolonu almıştım önce, sade bunun pantolonunu almıştım. Sonra bana çok şeyler geldi, böyle mesajlar geldi Instagram'dan da. Aynur Hanım, Aynur abla ne olur onun ceketini de al, takım olarak çok güzel diye. Ben de tabii ki <laughs> sizin sözünüzü tuttum.
Böyle bunu bir takım yaptım. Şimdi bunu da güzel böyle bir ütüledim. Bunları asacağım. Ütü faslı tamamdır. Bayram hediyeleri part 1 arkadaşlarıma böyle çikolata ve Mary Kay ürünü koyacağım. Güzel, değerli bir Mary Kay ürünü. Böyle paketleyeceğim bunları. Bunları da böyle hediye götüreceğim. Şimdi şurayı bir güzel keselim. Bakım ürünü her zaman için güzel bir fikir bence. Bağlayalım. Aha, koptu ya. İnanmıyorum. Bu niye koptu? Oo. Karanlık biraz zannedersem de. Ama niye kopuyor? Aman yavaş. Bir daha kopmasın. Şöyle bir yapalım önce. Neyse ben paketleyeyim de göstereyim. Bayram hediyelerimi de böyle hazırlayacağım. Yani birinci böyle bir hazırladım. Çikolatanın yanına bence güzel. Yani. Benim aradığım poşetleri bulamadım. Onları online sipariş vermem lazımdı zannedersem ama bunlardan aldım. Bunların içine koyarım. Bu da olur. Bakın Altay'ımı aldım. Şimdi oyun parkına gideceğiz de oyun parkı bizim oradaki kapalı. Benim ta yıllar önce, 23 sene önce <laughs> kaldığım evin önünde orada bir oyun parkı var. Dedim oraya götüreyim biraz gezsin. Aman gezsin. Oynasın çocuk. Arkada seninki. Sizinki. <laughs> Seninki nereden çıktı? Cips yiyor. Bir gidelim bakalım. Ondan sonra da biraz oynattıktan sonra eve gideriz zaten. Başka türlü yazık gidecek bir şey bir yer yok. Çocuk evde canı sıkılıyor. Tamam oynuyoruz ama ne kadar? Bura görünmüyor şimdi de buraya yeni okul yapıyorlar. Miley'in ilk okulu burası. Şimdi yıktılar. Burayı yani tekrar yapıyorlar. Yani benim de gittiğim ilkokuldu yani sonuçta arkadaşlar. Ya bak. Evet. Yapıyorlar buraya yeni. Şurası. Aa, bakın burada eski bina. Burada çocuklar daha gidiyor. Bu tarafa yeni yapıyorlar. Parkta bunun hemen önünde. Ben eskiden bu mevkide duruyordum burada. Kalmıştık. Şimdi göstereceğim size. Şöyle geçerken. Gerçi önüne geçeceğiz şimdilik. Evet, benim eski evim buradaydı. Cihan'ım burada dünyaya geldi. Burada park var önünde. Arkadan dönüp gitmemiz lazım. Evlerin önünden geçiyoruz. Arabayı bu tarafa park ettik. Bakın arkadaşlar göstereyim size. Şu ortadaki kapıda benim evimdi.
Canım orada dünyaya geldi. Gel çocuğum gel. Altay nein. Nereye gidiyorsun, gel. Aslında oyun parkının girişi arka tarafta da. Biz buradan gidiyoruz. Gel Altay, Altay nein. Gel, onlar olmaz. Onlar şey çiçek kuzum. Onlar toplanmaz, gel. Onlara kadınlar ekmiş, gel. Gel. Burası bizim arabamızın parkıydı bak. Burada işte oyun parkı. Şimdi çocuklar olacak orada, çekemem. Gel. Aynen buradaydı benim evim arkadaşlar. Aa boş. Ev resmen boş. 1, 2, 3. Boş mu orası? Boş. Bak eskiden bu anne orada duruyordu Altay, gördün mü? Ta orada yukarıda duruyordu. Aa neyse hadi. Biz şöyle gidelim. Şş, bana bak. Seni kim çıkardı oraya söyle. Cimcime. Alo? Kim çıkardı?
Ben.
Sen. İncem mi? Gel şuradan. Şuradan gel anneye gel. Buradan gelsene çocuğum. Aha merdiven var bak. Ben buradayım. Çıkarken nasıl çıktın? Çıktığın gibi iniyorsun hadi. Hadi. Ben buradan <laughs> çıkamam Altay. Ya çıkarken iyiydi değil mi? Aa, bak gelirse öğren öğren hadi gel. Gel kuzum gel gel gel. Benim kuzum gelir gel. Alışırsın gel. Oralar merdiven zaten. Merdiveni inebiliyorsun. Buradan da ben alacağım seni, tamam? Hadi bakayım alış. Aferin. <laughs> Oraya çıkmış bir de inanmıyor. Ben oyun parkından geldim, Spielplatz'tan. İftarım yemeği Miley hazırlıyor. Bir de benim kızım sürpriz yapmış bana. Kızımın sürprizi var.
Nein, söyleme daha.
Söylemeyeyim mi? Emmisiyle Altay. Altay'ı yıkadım, hemen banyo yaptırdım. Pijamalarını giydirdim. İftara tam 20 dakika var. Ben burada böyle ton ne balığıydı bu? Çok yaşa Altay'ım. Allah'ım balığın ismi aklıma gelmedi işte. Balıklı böyle bir makarna vardı, almıştım. Onu yaptım.
Böyle hep sushi'nin içinde o balık işte.
Sushi'nin içinde mi?
Böyle kırmızı.
Allah'ım. Ay aklıma gelmiyor ismi, sapıtacağım, kafayı yiyeceğim Allah'ım. Miley de böyle makarna canı istemiş. Onu yapıyor. Bugün soframızı da oraya böyle.
Bir de kendim yaptım.
Bir de kendi yaptı. En mühim kendi yaptı. Evet. Lachs. Ha, Lachs Almancası aklıma geldi de Türkçesi gelmedi.
Hani baksana tam oldu.
Süper kızım. Benim kızım bulaşıkları elinde yıkıyor. Diyor ki ben elimde yıkamasını seviyorum. İnanmıyorum, bulaşık makinesi var. Elinde yıkıyor benim kızım.
Daha çok seviyorum.
Daha mı çok seviyor? Ben de severim aslında elinde yıkamasını.
Das ist voll mini.
Bir saniye.
Eigentlich schneidet man das ja viereckig, aber egal.
Açamadın mı kenarlarını?
Ich will es nicht aufmachen.
Miley'im Nutella Kuchen yapmış bugün. Nutella Kuchen. Ama benim Nutella Kuchen arkadaşlar sayfamda var. Gurbetcianne Nutella Kuchen yazın. O zaman tarif önünüze çıkar. Benimki iki misli. Ben büyük yaptım, daha kalın yaptım. Miley yarı tarifiyle yapmış. Kızım işlenmiş, annesi torun gel. Ay nazar değdi, nazar değdi. Resmen bu kadar nazar olur mu ya?
Ah.
Tüh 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 tüh. Tüh. Tüh, kızıma nazar değirdim. Vallahi bu ara bak. Gel sen de gel, gel. Gel. Gel sen de gel. Gel biz pijamalandık bile, gel.
Nein.
Bak Miley, bu kırdığını bana mı veriyorsun?
Hadi. Deneyelim, ob es so gut schmeckt wie deine.
<laughs> Deneyelim bakalım.
Hadi. Eins, zwei, drei.
2, 3. Hı. Tadı aynı. Tadı aynı. Çıkar.
So gut.
Tadı aynı. Sadece benimki daha kalın. Yarı malzemeyle yaptığı için ama çok güzel olmuş değil mi? Leka, sevdin mi? Halası çok güzel pastalar yapmış.
Mm.
Getireyim mi sana? Masaya getireyim mi? Ha? Ya gel.
Mm.
Hadi gel kucağıma.
Ja, wie gut schmeckt das bitte?
Götürelim mi? Wie gut. Evet. Gurbetcianne Nutella Kuchen yazın YouTube'a veya Gurbetcianne Nutella yazdığınız zaman da tam tarifini bulabilirsiniz arkadaşlar. 6 sene önce yapmışız. 6 yıl olmuş o tarifi yapalı ben. Altay'ı gönderdi. Bugün biraz geç gitti arkadaşlar. Saat 4 oldu. Sabahtan Altay'la bir Edeka'ya gittik geldik. Hemen ufak tefek alışverişleri yaptık. Paraları unuttum. Paraları. Dün diğer hediyeleri yaptım. Bugün çocukların hediyeleri kaldı. Teddy'den bunları aldım bu defa. Valla aslında niyetim başka bir şeydi ama olmadı. O şeyler var ya, içi görünen poşetler, onlardan olması gerekiyordu. Ben cidden bulurum dedim ama maalesef bulamadım. Ya ne yapalım, bu defa da artık <laughs> böyle olsun. Şimdi size nasıl yapacağımı göstereceğim. Aslında çok kolay bir şey yapacağım ya öyle. Ya baskıları niye yapıştırıyorlar buraya ya? Şimdi böyle poşetlerin içine ben şey yapacağım. Çocuklara hediyelerini koyacağım. Tabii çikolata şu bu koyacağız çocuklara önce. Böyle vereyim diyorum. Böyle Kinder Schokolade koyacağım. Kinder Joy koyacağım. Milky Way koyacağım. Böyle Haribo koyacağım. Ve önüne de böyle şey bağlayacağım. Parayı buraya şöyle bağlamayı düşünüyorum. Aslında şundan yapayım demiştim ama şuraya da güzel bağlanır gibi geliyor bana. Şimdi bir Kinder Joy koyarım. Bir Milky Way. Bu, bu ve bu. Bu sadece çocuklara böyle bir tatlı da olsun içinde diye. Bozuk para bulmak da benim banka burada olmadığı için arkadaşlar bayağı bir şey oldum. Şimdi bu parayı acaba nasıl katlayıp buraya koyabiliriz? Bir onu bir düşünmem lazım önce.
Güzel durması için. Şimdi kaç tane çocuğu hazırlıyorum? Fazla bizim ailede 4, 5, 6, 7 tane çocuk için hazırlayacağım. Böyle çeşit çeşit renklerini aldım. Herkese de ama aynı koyuyorum. Bir parayı nasıl katlayacağım önce onu bir <laughs> düşünmem lazım. Allah'ım ya Rabbim, ben bugün annemlere gideceğim. Böyle katlasam buraya bir düşüneyim bakayım, şöyle yapıp. Arkadaşına gitti iftara. Cihan da arkadaşıyla bugün iftarda son günü dağılıyoruz böyle iftarda, bakalım. Hayırlısı olsun. Yarın bayram. Vay mübarek Ramazan ya. Ne çabuk geçtin sen ya bu yıl. Neyse şöyle bir yapayım önce. Ondan sonra şunu bir bağlayayım. Mesela bağlama şekline bir bakayım. Oldu mu? Şimdi ben biliyorsunuz bu işlerde pek o kadar... Aa, bu böyle, bu böyle. Aa, bu niye böyle oldu ya? Pek öyle becerikli biri değilim aslında ama ben bu işi becereceğim. Neyse ben bir yapayım da ondan sonra <laughs> kamerayı açayım. Rezil oldum. Şöyle kamerayla bir yaklaşalım. Nasıl yaptığımı. Ortaya bir tane delik açtım. Kamera odaklan lütfen. Parayı bağladım. Buradan geçirdim. İçinden de şöyle bir düğüm atacağım. Para böyle şöyle dışında kalsın diye böyle düşündüm bakalım. Bir devam edeyim. Kendim baskı yaptım, yazdım. Şeker tadında musmutlu bayramlar. Canva programıyla yaptım bunu. Böyle kendi baskı makinemle baskı makine ne deniyor Türkçe'de? Ay buraya odaklan lütfen. Şimdi bunu buraya yapıştıracağım. Becerebildim arkadaşlar. İyi oldu ya. Bakın böyle. Neyse bittikten sonra gösteririm. Bu çok güzel oldu. Şimdi ben buna sevindim. Vallahi becerebildim. Çocukların bayram hediyeleri hazır. Şimdi ne kadar mutlu oldum şu etiketleri yapabildim diye arkadaşlar bilemezsiniz. Yani böyle etiketli daha bir güzel oldu. Çocuk sayısına göre yaptım böyle. Instagram'a resim çekiyorum diye de böyle üst üste koydum. Bakın şöyle. Çok kolay. Yani poşetleri başka renk olabilirdi ama maalesef ben bulamadım. Şöyle bakın. Bayram hediyelerim çocuklara hazır. İftarımı yaptım, geldim. Türk marketine uğradım oraya geçmeden önce. Sosis aldım. Annemlere, kendimize de aldım böyle. Ve bu Santat'ın sucuk pastırmalı sucuğunu aldım. Canım istedi ya. Bunu aldım. Baklavamı göstermiş miydim size? Gösterdim değil mi arkadaşlar? Gösterdim. Baklavamı böyle bakın. Derin dondurucudan çıkarttım. Şimdi tam kıvamında ben bunu buzdolabına koyacağım. Yatmadan önce ve bu Linsen Chips bakın. Mercimekli chipsler. Bunları Cihan çok... Cihan nereden çıktı ya? Altay çok seviyor. Bunu Altay'a aldım. Bakın Altay açtı. Yedi. Ağzını şöyle bir kapatalım da şey olmasın.
Bayatlanmasın. Güzel. Ve bakın saat şu an 8'e 10 geçiyor ama ben çok yorgunum. Şuraya koltuğun üzerine uzanayım dizi bakayım diyorum ama Cihan Beşiktaş Galatasaray maçına bakıyor. Şu an Beşiktaş 2-1 önde. Şimdi Galatasaraylar kızacak ama Fener'in de tabii Galatasaray yenilmesi işine geliyor bize. Sizler de yerine girdi. Evet. Böylece burada Miley'in yaptığı kaplar daha duruyor. Evet arkadaşlar, bu vlogu bitireceğim. Yani inşallah güzel bir bayram vlogumuza başlayacağım. Bayramımızı şöyle annemlere gideceğim ben. Bu sene böyle hani bir yerde tam toplanalım diye belirli bir şey yok. Gelen hani gelir, kahvaltısını eder, uğrar. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Çünkü hatta anlatmış mıydım? Hani herkesin torunu var, herkesin gelini var, kızı var. Artık böyle dört nesili bir arada toplaması biraz zor oluyor. Ama göreceğiz, bakacağız. Zannedersem annemgilde <laughs> oluruz yine hepimiz bu gidişle biz. Ben annemlere gideceğim yani kesin. Anacığımın evine gideceğim. Evet. Bir dahaki videomda görüşelim arkadaşlar. Tekrarlıyorum kendime ama kusuruma bakmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.